Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'da anayasal yapıyı yeniden tesis etmek amacıyla antiterör operasyonu başlatıldığını duyurdu. Yapılan açıklamada operasyonun hedefinin Ermenistan güçlerinin topraklardan çekilmesi olduğu belirtildi. Açıklamada, Karabağ'daki terörle mücadele operasyonlarında siviller ve altyapı tesisleri hedef alınmıyor. Yalnızca meşru askeri hedefler vuruluyor. Uygulanan tedbirler hakkında Rus Barış Gücü Komutanlığı'na ve Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi Yönetimine bilgi verildi, denildi. Karabağ'da başlatılan antiterör operasyonuna ilişkin ilk görüntülerde Ermeni mevzilerinin vurulduğu görülürken, Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklama ise dikkat çekti. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan sınırındaki durumun stabil olduğunu ve Dağlık Karabağ'da Ermenistan ordusuna bağlı askerlerin bulunmadığını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Azerbaycan'ın başlattığı operasyonun ardından iki ülkeyle de iletişim halindeyiz. Karabağ'da tansiyonun yükselmesinden endişe duyuyoruz. Her iki tarafı da kan dökmeyi durdurmaya çağırıyoruz. Rus Barış Gücü Birlikleri Dağlık Karabağ'daki misyonunu sürdürüyor, dedi.